Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar diliyorum. Bu videoda ons gümüş, altın gümüş rasyosu ve G M S T R'ye hızlı bir bakış atacağım ve ons gümüşle başlayalım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz grafik günlük ve günlük grafikte gördüğünüz gibi ons gümüş kısa vadeli yükseliş kanalının içinde otuz iki yirmi iki direncine doğru yükseliyor. Şöyle birazcık geriye doğru çekilirsek bakın orta vadeli yükseliş kanalı da burada arkadaşlar. Uzun vadeli yükseliş kanalı da daha aşağılarda. Peki göstergeleri ne diyor? Hemen ona bir göz atalım. Stokastik aşırı alım bölgesinde ons gümüş için yön yukarı diyor. R S I'lar. Bakın arkadaşlar, fiyat yeni en yüksek yaptıkça R S I'lar da yeni en yüksekler yapıyor. on dört günlük yirmi sekiz günlüğün üstünde. Değerleri de gayetten güzel. Buradan gelen sinyaller olumlu. Peki M A C D'ye bakalım. Bakın M A C D kendi triggerinin üzerinde ve referans hattının üstünde arkadaşlar. Tabii ki buradan gelen sinyal de olumlu. Momentumlara bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi izlediğimiz dört momentum. Dördünün de yönü yukarı fakat son hareketle bakın kafayı aşağı doğru eğmişler. Biraz sonra ons gümüşteki son hareketi dört saatlik grafikte hızlıca bir inceleriz. Ve arkadaşlar ons gümüşte Ichimoku'ya bakıyorum. Gördüğünüz gibi şu bölgede bulut oldukça incelmiş. Bu zayıf destek veya direnç anlamına gelir arkadaşlar. Ve bulutun altındaki Senko Span A, Senko Span B'yi aşağıdan yukarıya doğru kestiği zaman bu kırmızı renkli bulut şuradaki gibi yeşil buluta döner ve yükseliş trendi der. Fiyat bulutun içinde, henüz bulutun üzerine çıkmamış ve arkadaşlar Tenkan-sen ve Kijun-sen, Tenkan-sen mavi olan, Kijun-sen kırmızı olan, bunların da bulutun altında veya alt kenarına yakın olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Şuradaki gördüğümüz yeşil renkli de gördüğünüz gibi Chikou Span fiyatın üstünde, bulutun altında. Dolayısıyla burada net bir şey söylemek trend için henüz mümkün değil. Geçiş döneminde Ichimoku ons gümüş için düşüş trendinden yükseliş trendine doğru dönmek üzere diye değerlendiriyorum. Zaten bakın periyodu bir düşürdüğümüzde, yani dört saatlik grafiğe geçtiğimizde arkadaşlar dikkat çeken bulutun yeşil olması ve sürekli daha yukarıda tepeler yapmasıdır. Peki şimdi göstergelerin bu durumunu gördükten sonra ons gümüş için beklentiyi nasıl şekillendireceğiz? Bakın arkadaşlar, ons gümüş dört saatlik grafikteyiz ve çok net bir yükseliş kanal direnci ve net bir yükseliş kanal destek bölgesi var. Ve bu yükseliş kanalının direnç bölgesine her geldiğinde ons gümüş ne yapmış? Satış yemiş ve kanal desteğine doğru gevşemiş. Şimdi de buraya geldi, direnç bölgesine geldi. Artık haftanın sonunda satış gelmesi, bakın burada aşağı doğru gevşeme, yani bir düzeltme, yükseliş kanalına doğru, kanal desteğine doğru bir düzeltme beklentisini güçlendiriyor. Günlük grafiğe bakınca da arkadaşlar çok farklı bir görüntü yok. Gördüğünüz gibi burada da otuz iki yirmi iki direncine aşağıdan yaklaşıyoruz. İçinde hareket ettiğimiz kanal şu sarı yükseliş kanalı ve bu kanalın direncine gelmişiz. Cuma günü de gevşeyerek kapatmışız hafiften. Dolayısıyla düzeltme başlamış gibi gözüküyor burada. Yükseliş kanal desteğine doğru bir düzeltme görebiliriz. Bu düzeltme birkaç güne yayılabilir veya şurada olduğu gibi iki günde dip seviyesine gelebilir. Peki bu düzeltmeyi bir kenara bırakalım. Arkadaşlar şu yükseliş kanal desteği korunduğu sürece yükseliş trendi devam ediyor. İlk hedefimiz otuz iki yirmi iki yatay direncimizdir. Buranın geçilmesi durumunda otuz beş dolarların üzerinde yeni en yüksek görülmesini beklerim. Ons gümüşte yükseliş trendi devam ediyor. Kısa vadeli düzeltmeye giriyoruz.
Arkadaşlar altın gümüş rasyosuna bakalım. Günlük grafiğimiz iki bin on beş yılından beri altmış beş buçuk ve doksan üç buçuk bandında yatay hareket ediyoruz. Peki iki bin on beşten beri bu şekilde bir yatay hareketimiz var. Daha kısa bir döneme baksak mesela iki bin yirmi bir sonrasına, o zaman da arkadaşlar bakın yetmiş beş ve doksan üç buçuk gibi bir yatay hareket bandı öne çıkıyor. Bu arada istisna olarak şu bölgede Covid nedeniyle bayağı bir yukarılar görüldü ama, ama ne bundan önce ne bundan sonra tekrarlanmadı. Dolayısıyla bu Covid'e mahsus bir hareketti. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar altın gümüş rasyosunda yatay hareket bandının direnç bölgesine oldukça yaklaşmış durumdayız. Şöyle yaklaşalım iyicene. Şurası bakın kısa vadeli yükseliş kanal desteğimiz. Buraya kadar gevşedik. Eğer yukarıda doğru dönüş gelirse doksan üç buçukla ons gümüşteki yatay hareket bandının direncini bir defa daha test ederiz. Yok, yukarı doğru dönüş gelmezse haftanın son günü kıymetli madenlerin yaptığı hareket nedeniyle bakın altın gümüş rasyosunda bir yükselişle kapattık. Önümüzdeki hafta bu yükseliş kanal desteğinin üzerinde tutunup yatay hareket bandının direncini test etmesini bekleriz. Bu kısa vadeli yükseliş kanal desteği kırıldığında da arkadaşlar altında ve gümüşte yükselişin birlikte başlamasını ve yüzde cinsinden yükselişin gümüşte daha fazla olmasını bekliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz G M S T R F Q N B Bank'ın finans portföy gümüş fonu ve bakın özellikle iki bin yirmi üç başlarından beri oldukça dik bir şekilde yükseliyor. Bu açının dikliğinde hem ons gümüşün yükseliyor olması hem de dolar kurunun yükseliyor olması önemli. Altın S biri etkileyen iki faktör var. Bunlar ons altın ve dolar kuru. G M S T R F'yi de etkileyen iki faktör var. Bunlardan bir tanesi ons gümüş fiyatı dolar cinsinden ve dolar kuru. Bakın buradaki yükseliş kanal desteğinin üzerinde sürekli yeni en yüksekler yaparak yükselişe devam ediyor.
G M S T R F. Bakın kapanış iki yüz yirmi altı lira civarından olmuş. Bundan önceki en yükseği iki yüz kırk lira T L. Ve hemen bir göstergelere hızlıca bakalım. Bakın stokastik slow aşırı alım bölgesinde yükseliş trendi devam diyor. Arkadaşlar R S I'lar bakın kritik bir noktaya gelmişler. G M S T R F'de R S I'lar kendi düşenlerine gelmişler. Dolayısıyla eğer burayı kırarlarsa yükseliş momentum kazanır ve devam eder. Yok eğer buradan daha önce olduğu gibi aşağı doğru dönerlerse ons gümüşteki analizi yaptığım gibi düzeltmenin gelmesi beklenir. Ve bakın M A C D triggerin üzerinde, sıfırın üzerinde yükseliyor. Gayetten güzel. Buradan da yükselişe devam diyor. Ve momentumlar izlediğimiz dört momentum, dördünün de yönlerinin yukarı olduğu ve referans hattının, yatay referans hattının üstünde olduklarını görüyoruz arkadaşlar. Peki bu şartlar altında G M S T R F'de ne bekleyeceğiz? Arkadaşlar ons gümüş kafayı aşağı doğru çevirip düzeltme yaptıysa G M S T R F'de düzeltme yapar. Ama dolar kuru yukarı doğru hareketli olduğu için genel olarak G M S T R F'deki düşüş hareketi daha mülayim, daha nazik, daha kibar, daha yavaş olur. Dolayısıyla G M S T R F'de de ons gümüş hareketine paralel olarak şöyle iki yüz yirmi altı dolardan şöyle hafiften iki yüz yirmi dolarlara, hatta iki yüz on dolarlara doğru bir düşüş görebiliriz. Tabii ki bu düşüşün uzunluğu ons gümüşte kanal desteğine ne kadar sürede gelineceğine bağlı. Biraz önce grafikte gördük. Bu iki günde olabilir, on iki günde olabilir. Ona göre burada da düzeltme kendini gösterecektir diye bekliyorum. Göstergeler her ne kadar yön yukarı diyorlarsa da arkadaşlar ons gümüş ana metal orada düzeltme sinyalleri var. Dolayısıyla G M S T R F'de de düzeltmenin başlamasını bekliyorum. Biraz sonra ons altın analizini paylaşacağım arkadaşlar ve pazar akşamı saat dokuzda genel açık yayınımız var. Siz sorun, biz ekip olarak cevaplandıralım canlı yayında. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları, hoşça kalın.